Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dosya şifrelemeyi öğreteceğiz. Önce internete giriyoruz. Ben siteyi size vereceğim. Hiç girmeyin. Sonra buraya .bat dosya şifreleme yazıyoruz. İlk şeye tıklıyoruz. Görüyorsunuz. Sonra buradan şunu alıyoruz. Özür dilerim. Şurayı alıyoruz. Aldık. Sonra bir yeni metin belgesi çalıştırıyoruz. Sonra buraya onu yapıyoruz. Sonra dosya diyorsunuz. Farklı kaydet diyorsunuz. Buradan adı mesela deneme. Daha önce şuradan nerede bu? Buraya password yazılacağı siliyoruz ve password'umuzu yazıyoruz. Ben 1 2 3 4 5 6 7 yapıyorum. Sonra dosya farklı kaydet deneme.bat kaydediyorum. Burayı kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Sonra burada deneme oldu. Buraya giriyoruz. Sonra buradan şifremizi yazıyoruz. Sonra buraya şifremizi yazıp enter diyoruz. Sonra buraya açılıyor. Eğer kapatmak isterseniz de Y'ye basıp kapatıyorsunuz. Ve bu bölümümüzün sonuna geldik. GameCenter size iyi günler diler.